Evet, Mardin Life Televizyonu'nun sevgili saygıdeğer izleyenleri, yedincisi düzenlenen Mardin Gıda Tarım Fuarı'nın, e, Uluslararası Tarım Fuarı'nın e, stüdyolarındayız. Mardin Life olarak ilk canlı yayınımızı bugün güzel bir müjdeyle, güzel bir konukla yapıyoruz. Mardin'e geldiği günden beri gösterişten uzak ama Mardin için ve Mardinli için gecesini gündüzüne katan, ilçe ilçe gezen, mahalle mahalle gezen ve bu toplumun, bu vatandaşın sesi nedir diye birebir muhatap olup bunları oradan dinleyen çok değerli valimiz, Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Mahmut Demirtaş'la birlikteyiz. Sayın Valim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Sayın Abdülkadir Bey.
Sayın Valim, Mardin yedinci Tarım Fuarı'ndayız ve e, Tarım Fuarı elbette ki Mardin turizmle beraber tarım çok önemli bir alan ve bu alanda tarımın daha iyi noktalara gelmesi için e, ilgili sivil toplum örgütlerinin desteğiyle e, yedincisi düzenlenen Tarım Fuarı'ndayız. E, Mardin tarımı nerede görüyoruz diye soracağım ama önce az önce verdiğiniz güzel müjdeyi mutlaka buradan e, duyurmam lazım. Sayın Valim az önce Mardin'e çok özlemle beklenen bir e, tarım bir fuar merkezinin yapılacağını müjdesini verdi ve bu heyecanla Sayın Valimizi davet ettik. Sayın Valim çok teşekkür ediyoruz. Bütün Mardinliler ve bu alanda çalışan bütün herkes, bütün işverenler adına, bütün sektör çalışanları adına. E, Mardin'de tarım fuarı ile ilgili böyle bir beklenti vardı. Daha önce de konuşmuştuk fuar merkezi ile ilgili. Bugün bu müjdeyi verdiniz. E, mutlaka daha olgunlaşma safhasında ama yer tespiti var mı ya da kafanızda geçen bir yer var mı?
Abdülkadir Bey çok teşekkür ediyorum. Ben de tüm buradan Mardinli hemşehrilerimizi ve bizi izleyen herkese selam ve saygılarımı iletiyorum. Bizim tabii birkaç günden beri özellikle üzerinde durduğumuz bir konu. Arazi üzerinde bir çalışma yapıyoruz.
Evet.
Özellikle hazine arazileri üzerinde bir çalışma yapıyoruz. Hatta biraz önce Faruk Başkanıma da söyledim, inşallah kısmet olursa birlikte o alanları bir gezeceğiz.
Evet.
Yani nasip olursa en güzel, en uygun bir alanda bir bir fuar alanı, bir kongre merkezi gibi bir, bir alan mutlaka tespit etmemiz lazım. Çünkü burası hakikaten buna ihtiyacın olduğunu düşünüyorum. Etrafımızdaki illere de baktığımız zaman yani hepsinin bir fuar alanı var. Mesela görev yapmış olduğum daha önceki yerlerde Adana'da olsun, Adıyaman'da olsun hepsinin mutlaka bir fuar alanı, bir kongre merkezi var. Fuarlar zaten bir ilin gelişmesinde çok ciddi bir katkıları olur. Evet. Hem tanıtımında ciddi bir katkısı olur hem de gelişmesinde ve değişiminde, dönüşümünde çok ciddi bir katkısı olur. Mardin gibi bir yerde üç yüz on bin hektarlık bir tarım arazisi var. Bu arazi Allah kısmet ederse bu sene bir kısmı sulanmaya başlanacak GAP'la birlikte. E, nasip olur gideceğiz. Katma değeri yüksek olan ürünler üreteceğiz. Bir taraftan teknolojiyi çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Onun için ben inanıyorum inşallah fuar Mardin'e çok ciddi anlamda bir gelişme sağlayacak, bir ivme sağlayacak.
Yani mutlaka sınıf atlayacak, ona inanıyorum yani.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Valim. Ee, tarımla birlikte biliyorsunuz bacasız, bacasız fabrika olarak ilan ettiğimiz, bildiğimiz e, turizm sez sezonu Mardin'de çok dolu dolu geçiyor ve bugün Mardin'i.
Yani ben çok sevindirici görüyorum. Pandemiden sonra gerçekten insanlarımız içeride çok sıkılmıştı. Şimdi yavaş yavaş dışarı çıkmaya başladılar ama tabii bir taraftan da bu pandemi kurallarına uymamız gerekiyor.
Evet.
Ama buna rağmen ben çok olumlu olarak görüyorum. Hafta sonları yüzde yüz doluluk oranları olması bizleri çok mutlu ediyor. Hem esnafımızın yüzünü güldürüyor, hem turizmcilerin yüzünü güldürüyor. Tabii bu aslında tarım sektörünü de çok ciddi anlamda yani sevindiriyor. Çünkü neden? Turizm demek harcama demek yani. Harcama tarımda çok önemli bir e, yeri var. Onun için burada tabii hakikaten e, son birkaç yılda yaşamış olduğumuz sıkıntıları inşallah bu açığı kapatacağız diye düşünüyorum.
İnşallah. Sayın Valim, kıymetli zamanınızı aldık. Çok teşekkür ediyoruz. Standları geziyorsunuz. Ayağınızın tozuyla sizi davet ettik. Kırmadınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben gecesini, gecesini gündüzüne katan, Mardin için ve Mardinli için çalışan çok değerli valime, kıymetli belediye başkanı vekilime çok teşekkür ediyorum. İşlerinize, çalışmalarınıza üstün başarılar diliyorum.
Sağ olun. Ben de sağ olun.
Bizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Biz bu yaptıklarımızı yani hakikaten Mardin'i sevdiğimiz için, vatandaşlarımızı sevdiğimiz için ve her şeyden önce tabii Allah rızası için ve biz bu gücümüzü önce Allah sonra Cumhurbaşkanımızdan alıyoruz. Hakikaten hükümetimizden alıyoruz. Onlar bizlere sonsuza kadar destek veriyorlar. Biz de Allah izin verirse Mardin'i bulunmuş olduğu noktadan daha üst noktalara taşımak için hep birlikte inşallah kısmet olursa yani e, milletvekillerimizle birlikte, siyasilerimizle birlikte inşallah hükümetimizle, bakanlarımızla birlikte, başta Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte inşallah kısmet olursa en güzel bir şekilde hizmet etmeye gayret edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.